Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi önce kehanet kartlarıyla başlayacağım. Öncelikle birçok arkadaşımız özel açılım yapıyor musun diye soruyorlar. Tek tek bazen göremiyorum mesajları ya da cevap veremiyorum. Özel açılım yapmıyorum arkadaşlar maalesef ama soranlara ilgilerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ama dediğim gibi özel açılım yapmıyorum. Aslan Burcu genel. Aslan Burcu genel. Evet. Bir de bunlara tarot çekelim. Aslan Burcu genel. Aslan Burcu genel. Aslan Burcu genel. Aslan Burcu genel. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartlarımıza baktığımız zaman neymiş? Kader Çarkı kartı ile birlikte Lord. Tamam. Şimdi şöyle ki özellikle önümüzdeki günlerde sevgili Aslan burçları bir konu hakkında önemli otorite sahibi bir kişi olabileceği gibi mevki makam sahibi ya da maddi açıdan da imkanı olan bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Burada Lord konumunda, yani güçlü bir pozisyonu var toplum içerisinde. Böyle bir kişiyle ilgili bir etkileşim içerisinde bulunabilirsiniz ve bu kişi özellikle önümüzdeki günlerde belli bir konuyla ilgili ilerlemenize, talihin bir şekilde sizden yana dönmesine aracı olabilir, yardımcı olabilir gibi gözüküyor sevgili Aslan burçları. Şimdi isterseniz ona bir kart seçelim.
Oo. Hayırdır inşallah. Gel bakalım şöyle bir daha karıştıralım. Evet. Evet, kılıç dörtlüsü kartı ile birlikte arkadaşlar özellikle şöyle düşünüyorum. Bu kişi bir süreden beri işte nasıl söyleyebilirim? Belki kafaya taktığınız olabilir. Belki işin içinden çıkamadığınız, belli bir şekilde sağlıklı bir şekilde karar vermeye çalıştığınız bir konuyla ilgili olabilir. Ve belki de birçoğunuz zaten bu düşünme sürecinden sonra ben gideyim şu Lord konumundaki kişiye danışayım ya da ondan bir şekilde yardım isteyeyim gibi bir fikre kapılabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunun neticesinde dediğim gibi bu kişiyle geçmiş olduğunuz etkileşim, girmiş olduğunuz etkileşim daha doğrusu dediğim gibi bu konu hangi konuyla ilgiliyse sizin bir şekilde olayın lehinize dönmesini, kader çarkının sizden yana dönmesini sağlayacak bu Lord dediğimiz kişi sevgili Aslan burçları. İkinci kartımıza baktığımız zaman arkadaş kartıyla değnek kraliçesi kartı. Buna da bir kart seçelim. Tılsım dörtlüsüyle birlikte. Şimdi şöyle düşünüyorum sevgili Aslan burçları, özellikle ateş grubundan dişil bir enerji olabilir bu. Birçok olgun enerjili, sizce yaşça sizden büyük bir kişi de olabilir ama zorunlu değil. Önemli olan buradaki enerjisinin olgun bir enerjili olması. Bir şekilde bu kişi size yanaşmak isteyebilir önümüzdeki günlerde. Arkadaş olmak, bir sohbet açmak, aradaki bağı başlatmak ya da geliştirebilmek adına. Fakat siz bu gelecek olan arkadaş niyetiyle gelecek olan kişiye karşı biraz böyle bir kapalı davranma yoluna gidebilirsiniz sevgili Aslan burçları. Kolay kolay belki güvenmeyeceğinizden, belki başka sebepten kendinizce bir şekilde bu değnek içerisinde çartında en azından ağırlıklı olarak ateş enerjisi, değnek enerjisi ile olan bu kişinin dediğim gibi bakın arkadaşlık teklifini ya da işte dostluk teklifini ya da konuşma, sohbet açmaya çalışmasını vesaire bir şekilde buna karşı biraz böyle bir kapalı davranma durumunuz söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Üçüncü kartımız talihsizlik kartıyla değnek beşlisi kartı. Ben buna da bir kart seçmek istiyorum. Bu arada destenin altında yine değnek kraliçesi vardı. Bu her kimse dediğim gibi ateş grubundan biri olma ihtimali yüksek bu arkadaş kartına çıkan kişinin. Kılıç kraliçesi kartı.
Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde yine sevgili aslan burçları bir takım kişilerle aranıza münakaşalar ve fikir çatışmaları girme olasılığı yüksek. Ve belki de bu hiç istemeyeceğiniz şekilde gerçekleşebilir ki bu olayın gerçekleşmesi, örnek veriyorum, çok iyi bir arkadaşınız vardır biriyle ya da birileriyle. Bir şekilde bu fikir çatışmaları, münakaşalar hani talihsizlik boyutunda diyebileceğimiz bir küslüğe, bir kırgınlığa vesaireye, tartışmalara, hararetli tartışmalara, ateş var, alev var gördüğünüz üzere sebep olabilir. Zaten değnek kartları da ateş kartıdır biliyorsunuz. Bu tarz böyle dediğim gibi aranızdaki bir takım bazı insan ya da insanlarla ilişkinizi bozacak şekilde çatışmalar ya da münakaşalar yaşayabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Fakat bu kişilere karşı özellikle sevgili aslan burçları işin içine duygularınızı karıştırmamaya, aklınızı ve mantığınızı daha çok ön planda tutmaya, bir şekilde bu kişilere ya da işte tek bir kişi ise mesafeli ve soğuk davranıp etrafınızda bir duvarlar örme gibi bir pozisyonla bu olaya yaklaşabilirsiniz. Kiminiz bazı insanları ya da işte karşınızdaki kişiyi belki de hayatından çıkarmayı isteyecek kadar, en azından bir süre onu görmek istemeyecek ya da konuşmak istemeyecek kadar bir ruh hali içerisinde kendilerini bulabilirler. Dördüncü kartlarımız neymiş? Münzevi kartıyla asker kartı. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günler yine sevgili aslan burçları bir konu hakkında belli ki bir yolunuzu bulmaya, bir şekilde bir karar vermeye ihtiyacınız var. Ve bu kararı verirken de, bu yolunuzu bulmaya çalışırken de olabildiğince fikirlerinizi savunarak, hakkınızı savunarak, duygularınızı, kalbinizi savunarak, sınırlarınızı savunarak bu kararı vermeye çalışacaksınız. Ben kendim bu konuyla ilgili doğru yolu bulmaya çalışacağım. Burada böyle haklıydım, şurada şöyle söylediğim için haksız değildim ya da şurada benim duygularımı incittin, bu konu hakkında benim bir düşünmem lazım ama kendimi korumayı da asla ve asla ihmal etmeyeceğim, kendimi savunmayı asla ihmal etmeyeceğim şeklinde dediğim gibi kendinize bir savunma, bir sessizlik ve bu konu hakkında ne yapmanız gerektiğine dair karar vermeye çalışma sürecinde, yolunuzu bulmaya çalışma sürecinde bulabilirsiniz sevgili aslan burçları. İkinci sıraya bakacak olursak, genç kadınla kupa onlusu kartı. Şimdi buna da bir kart seçelim.
Değnek altılısı kartı ile birlikte. Şimdi özellikle arkadaşlar bir ilişkinizin ciddi bir boyuta oturmasını istiyorsanız ya da herhangi bir ailevi meseleyle ilgili ve ailevi mesele içerisindeki dişil bir enerji ilgilendiren bir konuyla ilgili bir başarı yaşanma hikayesinin yaşanmasına ihtiyaç varsa bu başarı hikayesi yazılacak. Örnek veriyorum, ailede bir şekilde huzursuzluğa sebep olan dişil bir enerjiyle ilgili kötü bir şey yaşandı. Bu durumun düzelmesini ve tekrar ailevi yapının, bütünlüğün, birliğin sağlanmasını istiyorsunuz. Bu dileğiniz, bu konuyla ilgili bu bütünleşme, bu tamamlanma, bu başarıya ulaşılma süreci gerçekleşecek. Ama özellikle dediğim gibi partneri adayı olan ya da partneri olan arkadaşlarımız için özellikle ilişkisinin ciddi bir boyuta oturmasını istiyorsa, tamamlanmak vesaire gibi bir takım hedefleriniz varsa arkadaşlar, bu hedeflerinizle ilgili ya da var olan bütünlüğün korunması ile ilgili belli bir takım tehditler hissettiyseniz bu tehditlerin ortadan kalkması yolunda güzel gelişmeler ve başarılar var gibi gözüküyor sevgili Aslan burçları. Sondan bir önceki kartlarımız hediye kartıyla kılıç dörtlüsü kartı. Kılıç dörtlüsü ikinci kez çıkmış gözüküyor size. Özellikle önümüzdeki günler yine aynı şekilde bakın. Birine bir hediye, bir mesaj, bir haber, bir belki de güzel bir söz vesaire olabilir ama hediye anlamında bir şey, bir jest olabilir. Bunu vermek istiyorsunuz karşınızdaki kişiye. Fakat bunu yapma sürecinde bunu nasıl gerçekleştireceğinize dair, bunun doğru bir doğru adım olup olmadığına dair kendinizi yine bir değerlendirme sürecinden geçirebilirsiniz. Örnek veriyorum, arkadaşımın doğum günü yaklaşıyor, ona ne hediye alsam gibi bir düşünme süreci. Ya da şu kişiye şöyle bir şey yapsam mı acaba hak ediyor mu? Ya da nasıl bir şeyle hediyeyle yaklaşmalıyım gibi. Bunu böyle bir düşünme, dediğim gibi bir medite etme, bir sağlıklı düşünmeye ve karar vermeye çalışma sürecinden kendinizi geçirebilirsiniz. Küçük bir kısmınız için arkadaşlar size gelecek olan bir hediye olabilir, bir güzel haber, bir güzel teklif ya da gerçekten de maddi manada dediğim gibi somut bir hediye gelebilir. Bunu alıp almamak ya da bununla ilgili ne yapmanız gerektiği konusunda kendinizi bir değerlendirme sürecine, bir meditasyon sürecine ve bir karar vermeye çalışma sürecine alabilirsiniz. Son kartımızda sadakat kartıyla kılıç dokuzu kartı. Şimdi özellikle arkadaşlar yine sevgili aslan burçları, önümüzdeki günlerde yine bakın. Bazı insanların, bir kişi olabilir karşınızdaki, yine birden fazla kişi olabilir. Sadakatleri konusunda biraz kendinizi bir tereddütlü düşünme alanında bulabilirsiniz.
Acaba bana gerçekten sadık mı? Acaba benim için gerçekten iyi niyetim, benim için iyi düşünen bir dost mu? Acaba bu kişi gerçekten iyi niyetli mi? Bana böyle dedi ama acaba gerçekten sözünü tutacak mı? Gibi gibi, dediğim gibi karşınızdaki kişilerin böyle bir sadakatini sorgulama ve bundan emin olamama ve bundan emin olamama sebebiyle de biraz böyle uyku bozuklukları, kaygı bozuklukları çekmek, biraz geceleri uyumakta, kafamızda sürekli bu konuyu evirip çevirip bir şekilde bununla ilgili bir sonuca varmaya ve sorgulama gibi bir sürecimiz olabilir. Önümüzdeki günlerde bazı insanların dediğim gibi sadakatini sorgulamak kafanızı fazlasıyla meşgul edebilir sevgili aslan burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.